Merhaba arkadaşlar. Bugün size Yağmur satranç tarihinden, satranç taşlarının isminden, hamlelerinden, puanlarından, matlardan, şahlardan, atlardan, piyonlardan hepsinden bahsedecek. Hazır mısınız dinlemeye? Bence hazırsınız. Hadi o zaman Yağmur'u çağıralım da koşa koşa gelsin. Yağmur, hadi gel artık. Yağmur alkışsız gelmiyor çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Yağmur.
Bugün sence ilk konumuz ne olacak?
Bence satranç.
Bir de tarihi.
Süpersin. O zaman başlayalım.
Bir gün bir tane şah, bir şah yeni bir oyun istemiş. Matematikçi bu güzel oyunumuz satrancı bulmuş. Matematikçi her bir kareye bir buğday koyulmasını istemiş. Ama kral bunu şah bunu yerine getirememiş. Onun için dile benden ne dilersen dedikten sonra bu buğdayları istemiş. Bire bir tane, ikiye iki tane, üçe üç tane, dörde sekiz tane. Arkadaşlar ama tüm ülkedeki buğdayları toplamışlar ama bu güzel tahtamıza buğdaylar çok az olmuş. Yani tam derseniz şuradan bölünmüş, bitmiş buğdaylar. Ne yazık. Arkadaşlar sonra bu isteğin yerine getirilemeyeceğin şah matematikçiye vezir yapmış. Satranç tarihi buydu arkadaşlar.
Süpersin. Teşekkür ederiz Yağmur.
Şimdi size ne yapacağız? Puanları göstereceğiz.
Yağmur, puanlara geçmeden önce satranç taşlarını bilmeyen arkadaşlar için bize tanıtır mısın?
Evet. İki taşımız yanları kontrol eden kalelerimiz.
Kaleleri gösterebilir miyiz?
Kalelerimiz.
Evet arkadaşlar, bunlar kale. Kaleye benziyorlar değil mi? Bunlar nereye geçiyorlar Yağmur? Köşelere mi?
Yanlış.
Nereye geçiyorlar?
Burası beyaz yeri değil siyah yeri.
Evet, o zaman beyazları nereye koyuyoruz?
Çeviriyoruz o zaman arkadaşlar.
Evet.
Sonra buna ağzı açık diyenler oluyor ama bunlar fil.
Aa, ağzı açık. Aa, evet arkadaşlar bakın ağzı açık. <laughs> Ama bunun adı filmiş.
Filler bunun yanına geçmiyor. Buraya geçiyor.
Acaba kaleyle filin arasında ne gelecek?
Bakıyorum.
Acaba ne gelecek bakalım.
Atlarımız gelecek tabii ki de.
Bakalım atlara. Yağmur, bunlar aynı. Evet arkadaşlar, ata benziyor. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Hadi bunlar da hemen yerine gitsinler. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Demek ki önce kale, at, fil arkadaşlar. Yağmur, iki boşluğumuz kaldı. Oralara acaba ne gelecek? Aa, Yağmur bir şeyler diziyor.
Bunlar nedir arkadaşlar? Piyoncuklarımız.
Bakalım. Piyon, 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 piyon. Kaç tane var bu piyondan Yağmur?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam 8 tane piyonumuz var.
O zaman iki piyon eksik kaldı. Bunlar da yerine gitsin.
Acaba buraya ne gelecek?
Çok merak ediyorum. İki tane boş yerimiz kaldı. Acaba taşlarımız eksik mi?
Şah mı? Mat mı?
Ah.
Şah, mat. Şah mı, mat mı? Şah, mat. Şah mı, mat mı?
Yağmur bakalım. Yağmur bir daha yapar mısın arkadaşlara? Şah mı? Mat mı? Şah.
Şah mı, mat mı? Şah mı, mat mı?
Evet.
Bu şah.
Bakalım arkadaşlar.
Bu da vezir.
Vezirimize bakalım. Vezir. Tam vezire benziyor arkadaşlar. Bu da bizim
Şahımız.
şahımız. Şah böyle bir kuleye benziyor arkadaşlar. Baksanıza. Şah da o zaman vezirin yanına geldi. Evet. Şimdi taşları tekrardan anlatır mısın Yağmur?
Kaleler yana, atlar bir yanına, filler bir yanına, vezir. Pardon arkadaşlar, şah kendi rengini sevmez. O yüzden karşı takımın rengine geçer. Bunda şaşırtma olmasın. Herkes doğru dürüst çizsin.
8 tane piyonumuz var. Yağmur bir şey söyledi. Bunu sakın unutmayın.
Arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika Yağmur. Ağız açık değil. Bu bir fil.
Fil.
Evet Yağmur.
Arkadaşlar bir şey demeyi unutmuşum ben. Satranç tahtasında 64 kare var.
Ah, 64 kare ülkesi var. Bu çizgi filmdi değil mi?
Evet.
Satrançtan bahsediyordu. Çok güzel arkadaşlar. Size de izlemenizi tavsiye ederiz. Evet, biz devam edelim şimdi.
Şimdi biz puanları söylüyoruz.
Piyoncuklarımız 1 puan. Kalelerimiz 5 puan. Atlarımız 3 puan. Fillerimiz 3 puan.
Yağmur yavaş git.
Vezirlerimiz...
Arkadaşlar bizi duymuyor olabilir.
<laughs>
Belki yazmak isteyenler olabilir.
Tamam.
Piyon.
Ben geri koyayım hepsini şimdi.
Arkadaşlar yazın. Piyon.
1 puan. Sizi bekliyoruz arkadaşlar. Piyon 1 puan.
Piyon 1 puan. Yazdık mı? Bence yazmışlardır. Devam edelim.
Kale 5 puan.
Kaleye verir misin? Bir daha gösterelim yakından. Kale. Bakın 5 puan arkadaşlar. Evet.
At 3 puan.
At. Dık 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 gidiyor arkadaşlar. Atımız da 3 puan.
Fil 3 puan.
Filimiz de 3 puan.
Vezirimiz 9 puan.
Oo, vezir 9 puan. Puanlar gitgide yükseliyor sanki.
Şah sence kaç puan?
Şah 1000 puan. Bilmem.
Sonsuz.
Sonsuz mu? Sonsuzmuş arkadaşlar. En değerli taşımız bizim değil mi?
Bu şahımız yenmez.
Şah yenmez arkadaşlar.
Sırf mat edilir. Şimdi aha, piyoncuğumuz düşmüş.
Yazamayan olsun, ben koydum. Yazamayan puanları varsa bize yorumlarda yazabilir. Biz onlara tekrar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayır, videomuz bitmedi. Taşların hareketlerini gösteriyoruz.
Evet, şimdi Yağmur, piyonlar nasıl gider? Nereye gider? Kaç hamle gider?
Başlarken 2.
Arkadaşlar bakın, piyonlar başlarken Yağmur'un gittiği gibi olduğumuz yeri saymıyoruz arkadaşlar. 1, 2. 1, 2.
Anneciğim bir tane şey yeter.
Bu şekilde gidebilir değil mi?
Arkadaşlar sonra oyunun ortasında ilk bir gider.
Oyun ilk başındaysak eğer piyonlar 2, daha sonraki hamlelerinde piyon bir kere gider arkadaşlar. Bunu da not edin.
Arkadaşlar
Bu da çok önemli kurallardan biri.
sonra atımızı gösteriyoruz. L şeklinde üstünden atlayabiliyor. Kalemiz yan.
Yağmurcuğum istersen yavaş gidelim. Atı bir daha söyler miyiz? At piyonun üstünden atlayabilir ve L şeklinde gidebilir.
Evet bakın. Bir dıgıdık, iki dıgıdık, dön dıgıdık.
Evet arkadaşlar bakın şuradan şöyle bir L oluşturduk. Atımız burada. Piyonları zaten Yağmur söylemişti. Şimdi geldik kaleye.
Şimdi hayır fil.
Fili unutmuşum arkadaşlar. Fil.
Aa, fil. Bir dakika, fil nasıl uçtu oraya? Fil ne kadar gitti?
Çaprazları kontrol eder fil.
Aa, fil. Bakın arkadaşlar, fil F'deydi. Bakın şuradan gösteriyorum şöyle. Çapraza kadar gelebiliyor. İstediği kadar çapraz gidebiliyor mu bu fil?
Evet. Sırf önde bir şey olmadığı zaman.
Evet. Eğer önünde bir şey yoksa <coughs> fil çapraz her yere gidebiliyormuş arkadaşlar.
Arkadaşlar sonra kaleciğimize geliyoruz. Getiriyoruz.
Kale ne yaptı şimdi?
Vezir.
Bir dakika, bir dakika. Ben kaleyi anlamadım. Kale nasıl gitti oraya?
Şimdi arkadaşlar burası dar olduğu için burada göstermem daha mantıklı.
Evet.
Kaleler düzleri, düz yolları, bir de yatay yolları kontrol eder.
İstediği kadar gidebiliyor mu?
Önünde bir taş olmadığında.
Mesela şurada piyonumuz olmasaydı buraya kadar gidebiliyor muydu?
Neredeydi bizim?
Evet. Gidebiliyormuş. Burası açık olsa buraya kadar da dümdüz gidebiliyormuş. Devam edelim Yağmur.
Şimdi en önemli taşımız olan şaha gelir.
Ah, şah.
Sence kaç adım gidiyordur?
Şah sonsuz puandı. O zaman sonsuz adım mı gidiyor? <laughs>
Hayır. Şah çok tombul olduğu için bir şahla karşı karşıya gelemez. Göbekleri çarpışır. O yüzden böyle gelebilir.
<laughs>
<gasps> Arkadaşlar, bu arada biz şahmat yaptık.
Aa, evet. Diğer siyah taşlar dizili olmamasına rağmen sadece şahıyla şahmat yaptı.
Şah, şaka şaka şaka.
Yağmur, biz devam ediyorduk.
Bizi yer.
Biz şimdi yemeğe geçmeden önce diğer fil mesela çapraz gidiyordu.
<laughs> Hayır arkadaşlar. Minik şahımıza geldik. Düz. Düzleri kontrol eder. Aa, vezirimizi unuttuk. Geldik, filin yanına geldi. Sonra buradan buraya gitti, buraya gitti, böyle gitti.
Ama nasıl gidiyor Yağmur?
Arkadaşlar, bizim vezirimiz sırf at gibi gidemez. Diğer tüm taşlar gibi gidebilir.
Yani at gibi derken L mi gidemez, üstünden mi atlayamaz?
Üstünden atlayamaz, bir de L gidemez.
Tamam.
Şimdi bizim sırada ne vardı?
Şu an başka bir şey anlatmayacağız arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda size biz taşların görevlerinden, taşların yönlerinden, hamlelerden, matlardan, çoban matından ve dünyanın en kısa matından bahsedeceğiz.
Mat, mat.
Sakın bizi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olacakmışsınız arkadaşlar. Yağmur öyle istiyor. Ve muhakkak yorumlarda da yazın. Öpüyoruz sizi. Satrançla kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.